Bu bilgiden hareketle Türkler ile Çinliler arasında gelişen ekonomik ilişkilerde belirleyici unsurun aşağıdakilerden hangisi olduğu savunulabilir? Türkler ile Çinliler arasında ekonomik ilişkiler Uygurlar döneminde daha da canlandı. Uygurlar Çinlilere at, kösele, deri ve kürk satarken onlardan ipekli kumaşlar ve hububat satın alıyorlardı. Yönetim organizasyonuyla yani siyasetle ilgili değil bu alışverişin temeli. Soy dayanışması diyemeyiz, zaten farklı milletler. Dolayısıyla etnik ve kültürel yapıları da farklı. Hakimiyet anlayışı yani yönetim biçimleri de farklı. Fakat hayat tarzları belirleyici unsur olmuş. Neden? Çünkü Uygurlar hayvancılık yaptıkları için hayvan ürünleri satıyorlar. Çin de tarım yaptığı için, tarımda gelişmiş olduğu için tarım ürünleri satıyor Uygurlara. Dolayısıyla belirleyici unsur hayat tarzıdır. Cevabımız D şıkkıdır. Buna göre söz konusu devletler ile ilgili çıkarımlardan hangileri yapılabilir? İslamiyet'in yayılması için güç birliği yaptıklarından söz edilmiyor. E, iki devlet de ayrı ayrı e, kendileri Allah'ın temsilcisi olduğunu söyleyip toplumlarını tutmak istiyorlar. Halkın yararını gözeten kurumlar oluşturduklarından bahsetmiyor paragrafımız. Bu tarz kurumlar görmüyoruz. Kaynağını dinden alan meşruiyet anlayışını benimsemişlerdir deriz. Çünkü iki devlette de ne görüyoruz? Allah adına hareket ettiklerini göstermek için halife unvanını kullanıyorlar. Cevabımız C şıkkı yalnız üçtür. Amasya Genelgesi'nin bir ihtilal bildirisi niteliği taşımasında aşağıdaki maddelerden hangisinin etkili olduğu savunulabilir? Milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır ifadesinde ihtilal bildirisi vardır. Çünkü e, mevcut yönetimin eleştirildiğini buradan anlıyoruz ve millete dayalı yeni bir yönetim kurulacağının ilk işaretini görüyoruz. Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Burada bağımsızlık vurgulanmıştır. Askeri milli örgütler hiçbir surette dağıtılmayacaktır. Yine bağımsızlık vurgulanmıştır. İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine getirememekte. Burada İstanbul hükümeti eleştiriliyor. Fakat onu devirmeye yönelik bir ifade yok. Anadolu'nun her bakımdan en güvenilir yeri Sivas'ta milli bir kongre toplanacaktır. Burada yine kurtuluş için, bağımsızlık için mücadele verileceğinden söz ediliyor. Yeni yönetimin tarzı millet olacak ve bunun ilk ifadesi, ilk belirtisi de A şıkkında, milletin azim ve kararı ifadesinde cevabımız A şıkkıdır.
Kırım Savaşı öncesinde Rusya'nın Kudüs ve Filistin gibi yerlerdeki Ortodoks kiliseleri için geniş haklar istemesi Osmanlı Devleti tarafından reddedilmiştir. Osmanlı'nın Rusya'nın bu isteğini reddetmesinin nedeni hangisi olabilir? Dinin uluslararası ilişkilerde kullanılmasına karşı olması, bununla ilgili değil. Burada mesele oradaki kilise hakları. Ortodoks tebaaya örfi alanda Bizans hukukunun uygulanmasına devam edilmesi, daha önce Papa'dan yetki alan ve üst otorite olarak Vatikan'ı gören Avrupalı kralların kiliselerini milli hale getirmesi, bu da bu meseleyle ilgili değil. Avrupa devletleri arasındaki görüş ayrılıklarından yararlanmak istemesi, Rusya'nın Ortodoksluğu bir güç devşirme aracı olarak kullanması. Rusya Ortodoksların lideri olmak istiyordu. Hem e, Slav birliğini sağlamak ve Ortodoksların e, merkezi gücü haline gelmek istiyordu. O yüzden de e, Kudüs meselesinde Ortodoks Kilisesi konusuna karıştı. Osmanlı da bunu iç işlerine müdahale olarak gördüğü için kabul etmedi. Cevabımız E şıkkıdır. Buna göre milis kuvvetlerinden düzenli orduya geçilmesinde amaçlarından hangilerinin gözetildiği savunulabilir? Mevcut kuvvetleri daha disiplinli hale getirmek hedeflerden biridir. Çünkü Kuvayi Milliye düzensiz olduğu için bir disiplin sağlamak ve koordine etmek güçleşiyordu. Savaş stratejisini değiştirerek düşmanla etkin mücadele etmek yine amaçtır. Çünkü ne olmuş? Ali Fuat Paşa milis kuvvetlerin başına geçmiş ama yine yenilgi alınmış. Dolayısıyla düzenli orduya geçiş hızlandırılarak başarı hedefleniyor. Savunma harcamalarını azaltmak diyemeyiz. Zaten düzenli ordu da bir masraf gerektireceğinden cevabımız D şıkkı bir ve ikidir.
Türkiye'de akarsuların denge profiline ulaşmadıklarını özelliklerden hangileri kanıt olarak gösterilir? Denge profili akarsuyun aşındırmasının son evresidir. Akarsu e, arkadaşlar eğimli arazileri aşındırarak ve biriktirme yaparak iç bükey bir eğri haline getirir. Denge profiline gelmiş akarsular yavaş akışlıdır, eğimleri azalmıştır. Üzerlerinde çok sayıda hidroelektrik santral bulunması arkadaşlar denge profili olmadığına, ulaşamadıklarını gösterir. Çünkü hidroelektrik santral yani su gücünden yararlanabilmek için akarsuyun hızlı akışlı olması gerekir. Eğimli arazide akıyor olması gerekir. Oysa ki denge profilinde eğimin az, akış hızının yavaş olduğu bir akarsudan bahsederiz. Dar ve derin vadilerde hızlı bir akışa sahip olmaları denge profiline ulaşmadığının diğer bir ispatıdır arkadaşlar. Rejimlerinin düzensiz olması, buradan denge profiliyle ilgili bir yorum çıkaramayız. Düzenli ya da düzensiz olduğunu söyleyemeyiz. Denge profiliyle ilgili bir bilgi oluşamaz. Taşıdıkları su miktarının az olması da denge profiliyle ilişkilendirilemez. bir ve iki denge profiline ulaşamadıklarına kanıttır. Cevabımız A seçeneğidir.
Ülkeler arasındaki savaşlar ve ülke içerisinde yaşanan çatışmalar göç hareketine neden olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tür göçlerin belirgin özelliklerinden biridir? Kırsal kesimlerden kentlere doğru olması hayır. Bu özellik arkadaşlar kırdan kente doğru göç genellikle işçi göçü olarak ifade edilebilir. İç göçtür üstelik de. Genellikle gelişmiş ülkelere sığınma şeklinde gerçekleştirilmesi, evet, ülkeler arasındaki savaşlar, ülke içerisinde yaşanan çatışmalarda genellikle gelişmiş ülkelere sığınma yani mülteci olmak şeklindedir. Bu bilgi doğrudur. İyi eğitim almış, nitelikli ve yetenekli insanlar tarafından yapılması, hayır, bu bir beyin göçüdür ifadesidir. Ekonomik nedenlere bağlı olarak ve insanların kendi kararıyla yapılması, hayır arkadaşlar, ekonomik bir nedene bağlı değildir. Siyasi bir nedene bağlıdır. Ülke içindeki karışıklığa bağlıdır ve zorunlu yapılan göçler grubunda yer alır. Kişinin kendi kararıyla değildir. Ülkelerin anlaşmaya varması sonucu nüfus kitlelerinin karşılıklı olarak yer değiştirmesidir. Hayır, bu göç türü de mübadele göç türüdür arkadaşlar. Değiş tokuş demektir. Ülkeler kendi aralarında kararlaştırarak ne yapabilirler? Nüfuslarını değiş tokuş yani mübadele yapabilirler. Cevabımız B seçeneğidir. Afetler oluşum hızlarına göre ani ve yavaş gelişen afetler olmak üzere ikiye ayrılır. Ani gelişen afetler öncesinde yeterince önleyici ve koruyucu tedbirler alınamamakta, büyük can ve mal kayıpları yaşanabilmektedir. Buna göre afetlerden hangilerinin öncesinde önleyici tedbirler daha kolaydır? Deprem ani gelişen bir afettir. Dolayısıyla önleyici tedbirler daha zordur. Kasırga ve hortum da aniden gelişen afetler grubundadır. Erozyon ve kuraklığa gelince daha yavaş gelişirler. Dolayısıyla tedbir alınabilir arkadaşlar. Erozyon çeşitli dış kuvvetlerin etkisiyle toprağın süpürülmesi olayıdır. Kuraklık da zaten sıcaklık artışına bağlı olarak toprağın susuz kalması durumudur ve uzun yıllar sürer. iki ve üç arkadaşlar zamana yayılan afetler grubudur. Yavaş gerçekleşirler. Dolayısıyla önleyici tedbirler de daha kolaydır. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki grafikte bazı enlemlerde özel tarihlerde gerçekleşen gölge boyu değişimi verilmiştir. Grafikteki bilgiler dikkate alındığında merkezlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Grafiğimizi biraz inceleyelim arkadaşlar. Örneğin mavi ile bulunan M'yi önce inceleyelim. M'ye baktığımız zaman yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihlerinde gölgesinin sıfır olduğunu görmekteyiz. yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de güneş ışınları ekvatora dik geldiği için M'nin kesinlikle ekvator üzerinde sıfır derece enleminde olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim L'ye arkadaşlar. L'ye baktığımızda L kırmızıyla gösterilen alan hiçbir zaman sıfır olmamış gördüğünüz gibi. Yani dönenceler dışında kesinlikle bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Fakat en kısa gölgesini yirmi bir Haziran'da, en uzun gölgesini de yirmi bir Aralık'ta görmüş. yirmi bir Haziran'da güneşin en fazla dik açıyla alan yer kuzey yarımküredir. Dolayısıyla kuzey yarımkürede bir yer olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey yarımkürede dönenceler dışında bir yer olduğunu iddia edebiliriz arkadaşlar. Dönenceler dışı diye yazmış olalım. Gelelim sarıya, yani K ile gösterilen alana. K'da da yirmi bir Aralık'ta gölge boyunun sıfır olduğunu görüyoruz. yirmi bir Aralık'ta güneşin dik geldiği yer Oğlak dönencesidir. K bu durumda kesinlikle Oğlak dönencesi üzerinde güney yarımkürededir denilebilir. Buna göre sorumuzu cevaplandıralım. K merkezi Oğlak dönencesi üzerindedir. Doğru. L merkezi dönenceler dışında yer almaktadır. Evet, ne dedik? Kuzey yarımkürede dönenceler dışı dedik. M merkezine güneş ışınları yıl içinde iki kez dik açıyla gelir. Ekvatordadır. İki kez dik açıyla gelir yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de. K ve L merkezleri farklı yarımkürelerde yer almaktadır. Evet, kuzey yarımkürede dedik L için. K için de Oğlak dönencesi üzerinde dedik. Oğlak dönencesi güney yarımkürededir. L merkezi K merkezine göre ekvatora daha yakındır. Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Çünkü L merkezi için ne dedik? Dönenceler dışında dedik. Dolayısıyla K merkezi Oğlak dönencesinde olduğu için ekvatora daha yakındır. Bu bilgi yanlış bir bilgidir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki haritada bazı alanlar kırmızı renkle gösterilmiştir. Bu alanlar için oluşturulacak sınıflamalardan hangilerinin bütün alanlar için geçerli bir bölge olduğu söylenilebilir. Baktığımız zaman arkadaşlar kırmızı alanların dağlık ve engebeli bölge olduğunu söyleyebiliriz. Kuzey Anadolu dağlarının bulunduğu alanlar, Toroslar, Doğu Anadolu'daki dağlık bölgeler işaretlenmiş. Orman bölgesi, evet aynı zamanda bu dağlık alanlar orman bölgesidir arkadaşlar. Plato bölgesi olduğunu söyleyemeyiz. Bu alanların tarım bölgesi olduğunu da söyleyemeyiz. Bütün alanları içine alan bir ve ikidir. Cevabımız A seçeneğidir.
Buna göre varoluşçuluk aşağıdaki yargılardan hangisini destekler? Varoluşçulara göre insan dünyaya atılmış bir varlıktır. Yani varlığı özden önce gelir. Dolayısıyla insan programlanmış durağan bir varlık değildir. Yaratıcılığı ve özgürlüğe düşkünlüğü sayesinde özünü kendi belirler. Evet, kendi özünü kendi yaratır. İnsanın özü önceden belirlenmiştir. Hayır, belirlenmemiştir. Sonradan kendisi belirlemiştir. İnsan özgür değildir, özgürdür. Varoluş özden önce gelir. Evet, önce var, sonra varlığın e, var olduktan sonra insan kendi özünü yaratmaktadır. Doğru cevap C şıkkıdır.
John Locke'un temsilcisi olduğu felsefi görüşü aşağıdakilerden hangisidir? İngiliz filozof John Locke, insan bilgisinin kökeni ve sınırları üzerine odaklanır. John Locke, bilginin temel kaynağının deneyimler olduğunu savunur. Ona göre insan zihni boştan, doğuştan boş bir levha, tabula rasa'dır. Yani hiçbir içsel bilgi ve fikir ile doğmaz. Bilgi dış dünyadan gelen deneyimlerle kazanılır. Evet, sözü edilen yaklaşım empirizmdir. Pragmatizm faydacılık demek, kritizm eleştirellik, entüisyonizm sezgicilik, rasyonizm akılcılık demektir. Doğru cevap A şıkkıdır. Bu parçada bir sanat eserinin hangi özelliği belirtilmektedir? Teknolojik olanaklarla çok sayıda ortaya konulan ürünler güzel olsa da sanat değeri taşımaz. Örneğin bir oymacının elinde oyanarak, oyarak yaptığı bir dolap sanat eseri taşır ama fabrikasyon olarak üretilen dolaplar güzel olsa da sanat değeri taşımaz. Neden? Çünkü onlara bir sanat değil, zanaat diyoruz. Demek ki sanatı zanaattan ayıran temel özellik tek olması. Sanatın tek olması, zanaatın üretime dayalı çok olması. Yarar amacı taşımaması, tek ve özgün olması. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu parçaya dayanarak felsefe için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Felsefe, bireye kuşatıcı bir bakış açısı kazandırır. Kuşatıcı derken bütüncül bir bakış açısı, bütüncül. Her yaşama alanı ve biçimini sorgulayan, kendimizle ve dünyayla açık biçimde konuşabilmemizi, hesaplaşabilmemizi sağlayan, sorgulamadan kasteden eleştirellik bir çabadır. Bu açıdan felsefe eğitimi, felsefenin hayat için değerini sorgulayarak yaşamı ve varlığı anlamlandırmaya çalışan bilgelik yolculuğudur. Demek ki burada işlevsel olma özelliğine de vurgu yapılmış. Zihince özgün ve özerk, hayatı ve düşüncesiyle hür, başka şahsiyetlerin de hak ve özgürlüklerini tanıyan, hoşgörülü bir kişilik oluşturma çabası içinde tanımlanabilir. Evet, bunun yanında başkasının hak ve özgürlüklerine saygılı, yani hoşgörülü, Ve temel karakteristik öznel olması. Bakalım. Varlığı bütün olarak ele aldı, ifade ettik. Eleştirel oldu, sorgulayıcı oldu. Şurada ifade ettik. Yaşamlı işlevsel oldu, evet. Evrensel olduğuyla ilgili bilgi verilmemiş. Öznellikle ilgili yine felsefenin temel özelliğidir. Doğru cevap D şıkkıdır. Platon'un varlık öğretisini anlatan bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Platon gerçekliğin arkasında temel varlıkları idealar olarak adlandırılır. İdealar maddenin ötesine var olan ve tamamen soyut, kusursuz, değişmez ve evrensel olan varlıklardır. Örneğin bir sandalyenin ideası tüm sandalyelerin ortak özelliklerini içeren mükemmel sandalyeyi temsil eder. Sandalye ideasıdır. Her türlü nesnenin bir ideası vardır. Güzellik, adalet, iyi gibi soyut kavramların da idealar içerisinde yeri vardır. İdealar varlıkları maddeye borçludur. Hayır, düşünceye borçludur. İdealar varlıklarla iç içedir. Varlıklardan bağımsızdır. Varlıkların gölgesidir. İdealar değişim içerisindedir. Değişim içerisindedir, sabittir diyor. Değişmez. Madde dünyası değişim için değildir, içinde değildir. İdealar asıl gerçekliktir. Platon'a göre gerçek olan idealardır. Doğru cevap E şıkkıdır. Bu metinden hangilerine vurgu yapılmıştır? İslam milletinin dirilmesi, yükselmesi, olgunluğa ermesi ve huzur bulması, dinin insan hayatına hayat bulmasına bakar. Din, Müslümanların hayatını idame ettiren bir ruh gibidir. Nasıl ruhsuz beden yaşayamaz ise dinsiz insan da toplumda yaşayamaz demektir. İbadetlerin duygu, düşünce ve davranışlar üzerinde olumlu etkiler bıraktığı söylenemez. İslamiyet'in yaşam içinde kendini gösteren imanı değerli görmüştür. Doğru. Dinsiz insan toplumda ve yaşayamaz demektir diyor. Eşya, tabiat ve canlıların ahiret inancı sayesinde anlam kazandığı, dini konularda yüzeysel bilgilerde kuruntuya dayalı teorik teorilerin peşine düşülmemesi gerektiği, evet, bunlara ulaşılamaz. Ulaşılan, vurgu yapılan sadece A seçeneğidir.
Bu hadisten, yargılardan hangilerine ulaşılamaz? Kim ilim için yola çıkarsa Allah ona cennete giden yolu kolaylaştırır. Melekler hoşnutluklarından dolayı ilim talebesine kanatlarını serer. Sudaki balıklara varıncaya kadar yer ve gök ehlinin alim kişinin bağışlanması için Allah'a yalvarır. İslam dini bilgi edinme çabasını destekler, doğru. İslam dininin hedefi insanların ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Ulaşılamaz. İslam dini akıl, nesil, can, namus gibi değerleri korumaya hedefler. Buna da ulaşılamaz. Bir Müslümanın en önemli özellikleri arasında bağışlayıcı olmasıdır. Buna da ulaşılamaz. Demek ki E şıkkına ulaşılamıyor. Bu metinden aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Bizlere bildiren vahye göre insanın yücelmesi ve alçalması kendi elindedir. Onun tercih ve tutumları bu süreçleri belirler. İnsanlar cansız bir topraktan yaratıldığı halde yücelme imkanına sahip olduğu gibi manevi alçalmaya da açıktır. Hangisi çıkarılamaz? Söz ve davranışları insana anlam katar. Varlıklar arasında ayrıcalıklı bir konumda yaratılan yalnızca insandır. Doğru ve yanlış davranışta bulunma insanın elindedir, insanın özelliğidir. İnsanlar iyi davranışları sürekli yaparak yücelebilirler. İnsan iradeli yaptığı seçimler onun değersiz hale de getirebilir. Evet. Söz ve davranışlar insana anlam katar, yüceltir. Buna da ulaşılır. Varlıklar arasında ayrıcalıklı konumla ilgili bir belirleme verilmemiştir. Doğru cevap B şıkkıdır. Bu ayetlere göre vahyin işlevleri arasında aşağıdakilerden hangisinin olduğu söylenemez? Onlar ki bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanlar affederler. Allah da güzel davranışta bulunanları sever. İman edip iyi işler yapan, namaz kılan, zekat verenler var ya, onların mükafatları Rableri katındadır. Onlara korku yoktur. Hüzün de, üzüntü de yoktur. İbadetler hakkında bilgi vermektedir. Doğru, namaz kılar, zekat verir derken. Ahlaki değerlere dikkat çekilmektedir. Öfkelerini yutarlar diyor. İnsanları affederler. Sosyal ilişkileri düzenler. Güzel davranışta bulunarak. Yaratılışın sistemli olduğunu vurgulamak, Allah'ın hoşnutluğunu kazandırmak ki bu işleri yapanlar Allah'ın hoşnutluğunu kazanırlar. Buna da vurgu yapılmıştır. D seçeneğine vurgu yapıldığı söylenemez. Doğru cevap D şıkkıdır.
Bu ayette Allah'ın sıfatlarından hangisine değinilmiştir? O sizi rahimde dilediği gibi şekillendirir. Allah'ın şekil vermesine musavvir denir. Tasvir eden, şekillendiren. Kıdem, başlangıcın olması, beka, sonun olması, ilim, her şeyi bilmesi, basar, görmesi demektir. Buna göre aşağıdaki cümlelerden hangisi önerme olarak nitelendirilebilir? Bir cümlenin önerme olarak değerlendirilmesi için doğru ya da yanlış bir yargı bildirmesi gerekir. Dolayısıyla doğru ve yanlış bildiren ifadeler önerme, bildirmeyenler önerme değildir. Ah, bu gece muhteşem bir gece. Ne muhteşem bir gece. Yargı bildirmiyor. Sadece bir duygu, heyecan. İnşallah kuraklık fazla sürmez. Dua niyetindeki ifadeler önerme değildir. Çok spor yapmak kalbi yorar mı? Soru cümleleri önerme değildir. Her bebek sevimlidir. Bir önerme. Bütün insanlar kardeş olsa istekler önerme değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. Söz hakkı verilen öğrencilerin verdikleri cevaplardan hangisi doğrudur? Felsefe öğretmeni derste ilk çağ felsefesine varlığın ilk ögesi atom olarak açıklayan materyalizmin kurucusunu kabul eden Afteralı filozofun kim olduğunu söyler. Evet, o filozof kimdir? Demokritos'tur. Yani Berk'in verdiği cevap doğrudur. Doğru cevap C şıkkıdır. Yukarıdaki yargıların her biri sırasıyla aşağıdakilerden hangisinde verildiği biçimde nitelenir? Evet, yargı kesin hüküm bildiren ifadelerdir. Isınan hava yükselir. Bilimsel bir yargıdır. Deney ve gözlemlerle ortaya konduğundan dolayı. Yaşlılara yardım etmek iyidir. Ahlaki yargılardandır. Yani etik yargılarındandır. Çiçekler güzeldir. Güzellik e, sanatla ilgili, estetikle ilgili yargılardır. Bu bağlamda doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçada felsefenin hangi özelliği üzerine durulmuştur? Belirli somut şeylerle ilgilenen bilimlerin aksine felsefe evrende var olan her şeyle ilgilenir. Bilimler varlığı bir yönüyle ele alırken felsefe varlığa bütüncül yaklaşır. Yani tümel olarak yaklaşır. Evet, doğru cevap A şıkkıdır.
Bu parçada ahlak felsefesinin yaklaşımlarından hangilerine değinilmiştir? Her ahlaki eylem bir dizi neden veya koşul tarafından belirlenir. Bu nedenler toplumsal etkiler, çevresel etkiler, genetik faktörler veya diğer psikolojik etmenler olabilir. İnsan ahlaki eylemlerinde bu nedenlerden sonucu gerçekleşir. Bu nedenlerde insanın ahlaki eylemlerde bulunurken özgür değildir. Evet, insanın eylemde bulunurken bir takım sosyolojik, psikolojik, fiziksel etkiler olduğunu savunan yaklaşım determinizmdir. İndeterminizmde insan tamamen özgürdür. Otodeterminizmde insan kendi özgürlüğünü kendi oluşturur yaklaşım. Doğru cevap A şıkkıdır.